Arkadaşlar bildiğiniz gibi Sayın Devlet Bahçeli Cuma günü hastanemizde bir açık kalp ameliyatı geçirdi.
Görüşürüz abicim.
Bu son derece başarılı geçen ameliyat sonrasında tedavisi planlandı ve bugün kendisini taburcu etmiş olduk.
Bir dakika abicim.
Bu dönem içerisinde çeşitli farklı bilgiler verildi. Ancak sanırım ifade etmek gerekir ki bu çok problemsiz, herhangi bir sıkıntısı olmayan işlem oldu ve bugün de sizlerin gördüğü üzere kendisini hastanemizden uğurladık.
İyi mi abicim? İyi mi abicim?
Sizin bu konuyla ilgili sorularınız varsa.
Operasyon ne kadar sürdü?
Operasyon birkaç saat sürdü. Yani Cuma günü öğlen sularında biz işleme başladık. Öğleden sonra sanırım saat 4 civarında kendisi yoğun bakıma geldi. Birkaç saat sonra uyandı ve solunum makinesinden ayrıldı. Dediğim gibi işlem esnasında hiçbir problem ve sıkıntı yaşanmadı. Son derece sağlıklı olarak da bugün kendisini yolcu ettik.
Hocam ilk başta anjiyo denildi. Tam olarak yapılan işlem nedir?
Tıbbi olarak.
Kendisi bildiğiniz gibi 2004 senesinde bir ameliyat geçirmişti, bir kalp ameliyatı geçirmişti. O ameliyatta hem damarları, kalp damarlarına bypass yapılmıştı hem de kapaklarından bir tanesi tamir edilmişti. Zaman içerisinde bu tamir edilen kapakta tekrar bir dejenerasyon meydana gelip o kapakta yetmezlik, mitral yetmezliği olmuş. Yapılan bypassların hepsi açıktı. Herhangi bir şekilde damarlarında hiçbir problem yoktu kontrol anjiyolarında. Fakat bu kapağın kaçırması nedeniyle ileride herhangi bir kalp problemi yaratmasın, kalp yetmezliği yaratmasın diye planlanmış bir müdahale yapıldı ve o kapak yeter hale getirildi.
Şu an rutin programına devam edebilecek mi?
Hocam
Ne önerdiniz? İstirahat falan yapacak mı?
yani ne kadar süre istirahat öngörüyorsunuz?
İstirahat edecek.
Siyasi olarak bir olumsuz durum olabilir mi?
Efendim şu anda son derece dediğim gibi sağlıklı bir durumda. Ancak bu ikinci ameliyattır. Bir süre istirahat etmesini kendisine tavsiye ettik. Kendisi zaten benim yaklaşık 30 senelik meslek hayatımda gördüğüm en uyumlu ve nazik hastalardan birisiydi. Bu kadar uyumlu ve sağlık ekibinin işini kolaylaştıran hasta çok maalesef bugünlerde az rastlıyoruz. Bir süre istirahat edecek ama o istirahat dönemini tamamladıktan sonra sağlığıyla ilgili herhangi bir problem olmadan, hiçbir kısıtlaması olmadan devam edecektir.
Hocam uyumaması riski beraberinde getirebilir mi? Yani Sayın Bahçeli bir siyasetçi, malum yoğun bir süreç bekliyor. Bu tür rahatsızlıklarda denilen tavsiyelere uyulmazsa, istirahat süreci göz ardı edilirse bu risk doğurabilir mi?
Zannetmiyorum kendisinin tavsiyelere uymayacağını. Zaten gördüğünüz gibi son derece iyi durumda da taburcu ettik. Çok uzun süre geçmeden aktif yaşama döneceğini düşünüyorum.
Kontrol falan önerdiniz mi şu tarihte tekrar?
Kontrolleri zaten rutin olarak yapılmakta. Herhangi bir o konuda sıkıntı olmaz. Rutin kontrolle devam edecektir.
Başka bir operasyon söz konusu mu hocam?
Hayır efendim. Herhangi bir operasyon, başka bir operasyon.
Hastanesi veya sizi tercih etmesinde özel bir neden var mı? Yoksa daha önce
Efendim, şimdi en temel hasta haklarından bir tanesi hastanın tedavi olacağı yeri ve hekimini seçmesidir. Bunu çok fazla sorgulamamak gerekli, saygı duymak gerekli. Hele topluma mal olmuş kişilerin, özellikle siyasetçi, sanat dünyasından insanların oldukları yerlerde çok yoğun ilgi ve müdahaleler nedeniyle kişisel rahatsızlıkları olabilir. Onun için bunu hem hasta mahremiyeti açısından hem de hasta hakları açısından saygıyla karşılamak gerekli. O konuda benim bir yorum yapmam hekim olarak çok doğru olmaz. Biz bunu en doğal hasta hakkı olarak görüyoruz.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Bitti. Bitti. Hadi.